Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jeep'e gidiyoruz. Dediğimiz Jeep. J-E-E-P değil, C-I-P olan.
Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Bir yere orada biraz sohbet, muhabbet, öyle mevzu akacak gidecek. Yani bir 10-15 dakikalık bir video olur büyük ihtimalle. De iyi gelir diye düşünüyorum. Öyle takılmalık, eğlenceli bir video olsun istiyorum. Biraz odayı toparlamam lazım. Odayı toparlayacağım. Sonrasında Cip'e doğru yola çıkacağız. Saat sabah 9.30. Tam güzel bir vakit. Biraz güneşte yanacağız ama o kadar da olsun. Tamam. <laughs> Bir çanta hazırlayacağım. Çantada kitap falan koyacağım yani çantaya. Çanta Doğan Cüceloğlu'nun İnsan İnsana isimli kitabı. Gerçekten mükemmel ilişkiler ve insanın sosyal yapısını inceleyen bir kitap. Gerçekten adım adım ilerleyerek anlatmış hocam. Cüceloğlu keşke hayatta olsaydı, gidip elini öpseydim. Vallahi çok seviyorum. Birkaç tane daha kitap koyuyorum. Canım sıkılırsa onlara geçerim. De kendime güzel bir Türk kahvesi yapıyorum. Sonra çıkıyoruz. İnşallah. Küsmenin ne faydası var? Solup gidiyor bahar.
Bak akustiğe bak.
Çok sakin bir şehir. Aşırı sakin. Yani veya bizim yaşadığımız yer büyük ihtimal bu kadar sakindir. Çayda Çıra. Büyük ihtimal burayı bilenler biliyordur. Çok sakin, küçük. Ama o da arkadaşlarınızla anlaşırsanız tadından yenmiyor açıkçası. Çünkü ortak kullanım alanının zevki böyle anlaşabildiğiniz zaman çıkıyor. Onu da işte artık deneye deneye bulacaksınız. İlk başta çıkmıyor yani genelde. Biraz uğraşmanız lazım. Ama ilk başta çıkarsa da o da güzel bir olay. Ama ben yine de denemenizi tavsiye ederim. Başka insanları tanımak size en azından farklı bir bakış açısı sağlayacağından dolayı. Eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız o da değiştirme mevzusu bence çok büyük bir olay değil. Yani insanlar yaşıyor böyle şeyler. Bu normal. Deneyebilirsiniz yani. Bir deneyin derim. Hayata daha farklı bakacaksınız ama eminim. Ya aklımda bir şarkı vardı. Güzel de söylüyordum. Onu söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi. Beyler kahve taşmış. 2 dakika bir şeye bakayım dedim, kahve taş. Böyle durumlar oluyor. Ben genelde bir şey yapabiliyorum. Böyle unutabiliyorum bazı zamanlar. Bu da kötü bir olay ama ne yapalım. Valla bu ne yapalım felsefesi, böyle bir şey geliştirdim galiba. Her şeye ne yapalım diyorum. <laughs> Biraz garip bir olay ama yani şey böyle. Bu ufak tefek olaylar için var. Yani büyük olaylar için değil. Ufak tefek olaylar için kendimin canını sıkmıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum.
Anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Deneyebilirsiniz. Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar. Bu şarkı değil ama daha güzel bir şey bu. Ya bak o da güzel ama var mıdır? Boş gemiler geçiyor, gıybet çok, Kıymeti yok yarının hayali. Öyle kendi kendime eğleniyorum ya. Yaptığım bir şey yok. Çok kıymeti yok yarının hayali bugüne yeter mi? Dirilir derken diriltirsen elbet sevilir nefret işte nefret kadar. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum, bir güzele vuruldum. Aynalı kemer. Cip'e gidemedim beyler.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Cip sıkıntılı bir yer. Maalesef gidilmiyor. Gidemedik yani. Ben gidemedim açıkçası. Şimdi millet bana tip tip bakacak büyük ihtimalle. Ne yapalım? Olabilir böyle şeyler. Ama işte buraya geldik. Bir kere geldik. Kimseyi çekmiyorum. <laughs> Allah'ım inşallah gülmezler. Yani çocuk bak şu an radarını aldı benim. Bakalım bir şey diyecek. Biraz garip bir olay. Yani şu keko da baktı. Tamam, güzel.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Kimsenin umurunda değiliz şu an. Yani biraz sıkıntılı bir mevzu ama dalga geçebilirler yani. Şimdi Cengiz Aytmatov'un kendisi biliyor musunuz bilmiyorum ama Kırgızdı galiba. Tam Kırgız bir yazarımız. Biraz komik. Ya şimdi gidemediğimiz için Cip'e bari böyle güzel bir yer vardı. Ben de buraya geleyim dedim. Şu an kamera nasıl duruyor bilmiyorum. Millet bakmıyor ama ya garip bir şekilde. Cemile, İlk Öğretmen, Beyaz Gemi, Gün Olur, Asra Bedel, Toprak Ana, Kızıl Elma. Cengiz Aytmatov'un Türkçe, Kırgızca, Kazakça yazılışları falan hepsi burada. Ya bakın burayı çok güzel düzenlemişler. Görüyor musunuz? 1500 metrekarelik, 1500 metrekarelik taşmalı yansıtma havuzu içinde 50 adet sis nozulu yürüme yolları ve çiçekler bulunmaktadır diyor. Şurada da bir kıraathane var. İnsanlar gelip burada oyun oynayabiliyor. Beyler şu anda bak bir şey söyleyeyim mi? Kişisel gelişim, sosyal anksiyete yenme terapisi olabilir bu yani.
Oha ne diyor?
Çünkü büyük ihtimal herkes bana malmışım gibi de düşünüyor şu an. Ama ben
Mare mare mare.
<laughs> Abi çok güzel değil mi ya? İnşallah telefon düşmez bu arada. Size şeyi de göstereceğim. Bunları nasıl kayıt aldığımı da göstereceğim. Bakın şurada benim manevi mirasım ilim ve akıldır diyor. Yazıyor. Atatürk'ün yazısı. Bu arada orası Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi'nin şeyi, binası. Böyle işte beyler.
Yani genel anlamda çok güzel yapılmış. Ben biraz gezmek istiyorum. Sulu falan böyle. Şuradan ilerleyelim. Ya aga bir şeyler deniyoruz işte ya. Canım sıkılıyor.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Böyle şeyler deniyoruz işte. Çok garip duruyorum büyük ihtimalle. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü kamera kaydı olduğu için elimde birisi bana sataşsa bile en azından bir delilim oluyor. Bakın buradaki su daha güzel bir yeşili var yani. Şurası birazcık daha böyle doğal yeşili. <laughs> Yeşili diyecektim. Ayıp olur diye demedim ama ayıp olur diye demediğimi belirtirken zaten demiş bulundum. İnsanları çekmiyorum. Sadece kendi alanımda çekiyorum. İlk defa bir çekim yaptığım için böyle biraz heyecanlı olabilirim. Ondan mazur görün arkadaşlar. Kimse gelip bir şey demedi şu ana kadar. Güzel ya. Şimdi şurayı çekelim. Elazığ Millet Bahçesi'nin bitkisel kompozisyon karakteri 3 şehidin anısına 3 ağaç türü. Çam formasyonu, meşe formasyonu, meyve formasyonu. Meşe aidiyet ve mücadele gücünü belirtiyormuş. Çam birlik ve beraberliği, meyve de paylaşım ve bereketi. Burada da güvercin var bu arada. Evet, buranın yeşili de daha böyle fıstık yeşili gibi. Bakın 3 farklı yeşil. Biri turkuaz tarzıydı yeşili. Burası ise fıstık yeşiline benziyor ama bu karışık gibi yani. Değişik bir rengi var. Neyse şu taraflara geçeceğim. Gölge bir alan bulup oturmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar size söz verdiğim için Cip'e gittim. Ama Cip'e gidemedim yani. Cip'e gitmeye çalıştım ve çok vaktim gitti.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani nereden baksanız 3 saattir Cip minibüsünün geçmesini bekliyorum. Yani lanet demeyeceğim ama Elazığ'ın bu sistemi çok kötü. Bakın yani az gidilen bir yer 3 saat boyunca hiçbir minibüs yok. Saat başlarında yok. Veya var da ben mi kaçırıyorum bilemedim yani, anlayamadım açıkçası. Aslında çok güzel bir yer yapmışlar. Şu ağaçlar birazcık daha büyüse 10 numara olur. Kıraathane Şehitler Anıtı Mesire Alanı diyor. Botanik adı Prunus avum kirazı. Bak abi kirazı böyle yazmışlar ya. Bilimsel çağdaş olacağız diye Türklüğümüz... Kanka önce Türk ismini yazacaksın, sonra bilimsel adını yazacaksın. Hadi bak.
Polis Şırnak Cizre'de şüpheli bir araç durdurdu. Ancak içinden silah ya da uyuşturucu yerine aslan çıktı.
Bu arada burası şey, hani böyle Luna Parklarda sıra dağılmasın diye yapılan şey olur ya, aynısını yapmışlar. <clears throat> Evet, buradan geçelim. Bence çok güzel bir alan ya. Şehitlik anıtıymış o. Kırgızistan'daki veya başka yerlerdeki olayları göstermek amacıyla. Adı Juniperus procumbens. Laurocerasus Sparkle White oya ağacı. Ağaç nerede de yolu? Ağaçlar da buralarda işte. Aa, kara indi be. Bak şimdi sana ne yapacağım.
Çekiyor mu acaba? Neyse, şu an tohumlarını yaydık onların. Onlar yıllar sonra orada gelişerek benim izimi taşıyacaklar. Veya yani tohumları yeşermeyecek, hiçbir anlamı kalmayacak. Ama beyler aşırı sıcak. Bak yemin ediyorum size. Şuradan gidelim. Burada birazcık daha insan yoğunluğu var. O yüzden biraz şey yapmıyorum. Ama bakın şu an kendimi çok takdir ettim ya. Böyle bir yerde böyle geziyorum. Papaz eriği.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Kayısı, beyaz dut, vişne. Oh, ekmişler anasını satayım, ne güzel. Böyle bir yer işte beyler. Şu taraf Fırat Üniversitesi. Aa, 18 buranın anlamı varmış.
Senin kaf.
2016'da saat 9'u 20 geçe Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bomba yüklü araç saldırı düzenlemiş ve 3 polisimiz şehit olmuştur. Aziz milletimiz rahatça uyuyabilsin diye cennet bahçelerine giden şehitlerimizin ruhları şad olsun. Vallahi Allah rahmet eylesin ya. Benim babam da polis. Şu an emekli ama gerçekten kötü bir olay ya. Adamlar canlarını ortaya koyuyor. Yani ben büyürken babamı çok az hatırlıyorum yani. <clears throat> Şey olarak. Bizim yanımıza gelirdi ama mesela operasyon sürekli bir şey. Böyle olunca biraz daha sıkıntılı oluyor. Burası kıraathaneymiş. Allah bütün polislerimize zeval vermesin. Hepsini korusun. İşte böyle canlar gidiyor bu yurdu yaşatmak için. O yüzden yurdumuza sahip çıkalım. Yani evet, gençlik böyle. Şuraya bir tane tabure koymuşlar. Çalayım mı? Kimse de yok. <laughs> Çalabilirim de çalmayayım, neyse ya. Şöyle biraz aşağı bakarak yürüyelim de millet yanlış anlamasın. Burada şeyler var. Şöyle biraz aşağı. Evet, milleti çekmeyelim. Yanlış anlamasınlar. Bu tarafı da çekmeyelim. Tamam. Burası bence güzel ya. Evet beyler, işte böyle bir alan. Son bir görüntü verelim.
Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video aslında bir saate yakındı ama biraz uzatmamak için o ilk 13-14 dakikasını böyle yayınlamaya karar verdim. Geri kalanını da yayınlayacağım inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.